Çıktım ağaç dalına. Bir kuş kondu kafama. Kediler koştu geldiler. Önde sıraya girdiler. Ağaçta yaşar börtü böcek. Biri koşuyor sekerek. Böcekler de meraklı. Beklerler güneşin anlatacaklarını. Salyangozlar gezer dalın ucunda. İki kuş ve kediler var aramızda. Ha, benim cici köpeğim de çoktan gelmiş, ardımda beklemiş. Dalın üstüne oturduk beklerken. Kaplumbağa geliyor geriden. <laughs> Hepimiz ağaç dalında toplanınca güneş başlayacak masal anlatmaya. Ağaç dikili denizin başında. Denizde balıklar oynamakta. Biz ağaç dalında, balıklar denizde. Bakıyoruz hep birlikte güneşe.